Evet, şimdi bunlara bakalım. İlk karşılaştırma operatörümüz eşittir, eşittir. Bakın eşittir değil, eşittir. Atama eşittir, eşittir. Bu, bu eşittir olup eşit olup olmadığını sorgularken kullanıyoruz. Eşittir. İki ifadenin birbirine eşit olup olmadığını iki tane eşittirle kullanıyoruz. Bunun dışında bir sonraki değil eşit. Buna eşit değil. İki ifadenin birbirine eşit olup eşit olmamasını istiyorsak, bu durumu sorgulamak istiyorsak değil eşit diyoruz. Dikkat edin, burada değil olarak ünlem geliyor. Ünlem değil anlamında kullanılır. Bu şekilde sola bir gelelim. Buna not operatörü de denebilir. Not değil operatörü. Olumsuz anlamında kullanılıyor. Not değil. Şimdi eşit değil. Burada büyüktür. Tek büyüktür işareti veya tek küçüktür işareti yeterli. En önemlisi dört tane bunlar. Bunlar dışında büyük değildir anlamına gelen bu işaret veya küçük değildir anlamına gelen geliyor. Burada eşitler ikinci sırada, not gibi birinci sırada değil, ünlem gibi değil. Burada dikkat edin. Yani şu şekilde değil. Eşittir böyle değil. Bunun dışında denk olmakla ilgili üç tane eşit var. Denktir demek bu. Yani verilerin değeri ve tipi aynı. Bazen tipleri farklı olabilir. Örneğin bir sayı beş hem string hem de e, integer olabiliyordu. Bu, bu durumda denk olmuyor. üç tane eşittir denk olup olmadığına bakıyor. Ve not'la başlarsa da denk değildir anlamına geliyor. Değildir. Evet, bu şekilde operatörleri gördük. Bir sonraki derste örneklerle devam edeceğiz.